Merhaba arkadaşlar, Sultan'ın Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere büyük küçük herkesin çok sevdiği donut tarifim olacak. Buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Hamurumuz için 1 su bardağı ılık suyumuzu, 1 su bardağı ılık sütümüzü, yarım su bardağı sıvı yağımızı, 1 adet yumurtamızı, 3 yemek kaşığı şekerimizi, 1 tatlı kaşığı tarçınımızı kabımıza alıp güzelce karıştıralım. Üzerine bir paket instant mayamızı ilave edelim. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerine 6 su bardağı unumuzu kontrollü bir şekilde ilave edip güzelce karıştıralım. Ve yoğurmaya devam edelim. Yoğurduğumuz hamurumuzu üzerine streç filmle kaplayıp 1 saat dinlendirelim. Evet, hamurumuz çok güzel bir şekilde kabardı. Hamurumuzun havasını alalım ve tekrar yoğuralım. Hamurumuzu iki eşit parçaya bölelim. Bir merdane yardımıyla bir parmak kalınlığında olacak şekilde açalım. Bir su bardağı yardımıyla yuvarlak hamurlar elde edelim. Bir şişe kapağı yardımıyla hamurumuzun ortasını delelim. Hamurlarımızı tepsimize sıralayalım. Alt üst ayarda hamurlarımız pembeleşinceye kadar pişirelim. Evet, şimdi sıra süslemede. Pişirdiğimiz donutlarımızı benmari usulü erittiğimiz sütlü ve beyaz çikolatamıza batırıp pasta süsleriyle süsleyelim. Evet, donutlarımızı tamamladık. Çayın ve kahvenin yanında keyifle tüketeceğimiz donutlar elde ettik. Yapıp yiyen herkese afiyet olsun. Bizi buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup bizlere yorum yaparsanız mutlu oluruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.